Günaydın.
Günaydın.
Mahir, Feride'nin dün neden gelmediğini öğrendim. Kardeşi Melih dün gece vefat etmiş.
Melih. Melih?
Gidiyor musun?
Babam birazdan gara bırakacak beni.
Of. Abla Van çok uzak. Ya ne var da hakim oldun? Annemin dizinin dibinde otursaydın ya.
Bana bak. Sen beni sevdiğinden emin misin?
Ablacığım. Seninle gurur duyuyorum hakim hanım.
Ben de seninle gurur duyuyorum.
Ne? <laughs> Bir tane bile haberi yayınlanmayan bir muhabirle mi gurur duyuyorsun?
Allah Allah, her şey iş mi? Bak, çok özel bir kız sana aşık oldu. Yakında evleneceksiniz. Beni hala yapacaksınız. Bundan daha güzel bir gurur olabilir mi?
Geleceksin doğuma değil mi? Of. Ne kadar garip. Demek şimdi bizim bu evde son dakikalarımız ha.
Ya.
Vay be. Yıllardır babamdan kurtulmaya çalışırım. Şimdi ayaklarım geri geri gidiyor.
Melih, ben seni çok özleyeceğim.
Ben de seni. Cadı.
Melih, bir şey söyleyeceğim.
Hı. Hı.
Bence o bizim gizli yerimizde benim için bir şey var.
Hayır.
Var.
Yok, hayır. Hayır.
Var var çünkü ben seni demin orada gördüm.
Hayır.
Var işte, mızıkçılık etme.
Ya orada... Ya ben izinde geldiğinde verecektim.
Ama şimdi o kadar uzağa giderken yanımda senden bir şey götürsen fena mı olur?
Tamam, orada.
Bakıyorum. Bak bir de saklamış arkalara.
Bu aptal şeyi hatırlıyor musun?
<laughs> Evet. Birbirlerinden ayrı olsalar da kardeşler hiçbir zaman ayrılmazlar. Nereye gidersem gideyim hep yanımdasın tatlı cadı. Uf, şapşal.
Cadı.
Oğlum, git gör Feride'yi. Daha doktor da gelmedi, vakit var. Git. Gelinimin şimdi sana ihtiyacı var.
İstersen gidip gelelim hemen.
Doktor gelene kadar bir gidip gelelim baba.
Bizim adımıza da başsağlığı dile.
Emrin olur.